Ve rahmetullah. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün böyle giriş yapmak istedim. Ee, bugün Kafa Topu iki oynuyoruz. Benim biraz farklı da. Biraz kısa sürebilir video. Uy. Oha diyor ya. Ha, tamam. Hemen oyna diyelim. doksan beş saat sonra. Ses biraz fazla. Kusura bakmayın. Şimdi hemen maça girelim. Bir maç atalım. Ha, orada bir on on beş tane maç atacağız. Ben daha önce oynamıştım. Çünkü daha iki gün önce yükledim. Bir gün, sadece bir gün girdim, başka hiç girmedim. Okey, dakika bir gol bir. Ağlama, kol bozuk. Kesinlikle kol bozuk. Kesinlikle kol bozuk. Teşekkürler. Aa, uuu. Fener. Taktik işte oğlum, taktik bu. Çok şanssız. Kesinlikle çok şanslıyım. Hayır. Aa, olmadı. Eee, beyin taktik arkadaşlar. beş bir çok iyi gidiyoruz. Hayır. Yes, altı iki güzel. Yeah. Yes, sekiz iki. otuz yirmi. Son yirmi kaç saniye, yirmi. Bakamıyorum arkadaşlar. Konuş Türkçe, Türkçe oğlum hayırdır sen. Aa! Bu arada okullar nasıl gidiyor arkadaşlar? Oha, konuşurken gol yiyorum, ne kadar güzel. Hey. Bu kadar basit. Okullar nasıl gidiyor? Karneler nasıl arkadaşlar? Daha yeni soruyorum.
Benim hepsi çok iyi geldi ve ona dört maç bitiyor. Çok iyi. Reklam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel bir reklam arası. O havacı geldi dayı. Oy. Ana üç elmas çok iyi. Bir daha oynayalım. Ana sayfaya gitmeyelim. Bir daha oynayalım. Oğlum. Ben bir maç kazandım ama böyle böyle. O adam üç kere yenilmiş lan, bot o zaman, değil mi? Sadece karakteri güzel. Baba baba baba. Bot. Bot kafa. Bot kafa. Bot kafa. Bak. Şu an kendimi çok sıktım nedense. Hayır. Yanlışlıkla şey yapıyordum. Vura basıyordum yanlışlıkla zıplama yerine. Yeah, ağlama. Gel. Oğlum ne oluyor? Hayır ya. Lan lan lan. Lan. Hmm, ne oluyor? Sanki benim kol bozuk değil. Yes, yes, that's it. Ya. Yeah, bu maçı da kazandık. Reklam arası. Evet arkadaşlar, yine geldik. Sımsıkı ben aşk başladı. Evet, dördüncü seviye geldik. Woo! Oo gözüm.
Ee, dönelim. Sımsıkı bel aşk bazen. Oha, bir günde iki tane. Ne kadar güzel. Karakter. Karakter değiştireceğim ben. Sarmadı. Bunu mu oynayalım? Hadi tamam, bizimkine devam edelim. Tamam. Devam edelim. Yeah, oha, bir tane beraberliği var aşk kuşku. Bu da bir tane yenilmiş. İkinci seviye oluyor. Şarjım altmış sekiz yuh ya. Hayır! Ne yaptım ben? Yes. Ah, hayır, hayır, hayır. Güzel yavrum. Güzel yavrum. Ah! Tamam. Güzel. Oğlum bak seni çok fena döverim. Aa, hayır, yanlışlıkla üst şeye bastım. Havadan topa vur. Yes. dört iki. Evet arkadaşlar, daha yeni söylüyorum. Benim biraz gerizekalılığı. Kanalımıza abone kanalımıza abone like kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Evet, kanalımıza abone olup like atmayı. Şu an yedi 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 iki şu an. Hayır. Hayır. yedi üç oldu. Nazar boncuğu işte. Nazar değil. Hayır. Babalar sözünü tutar. Aslında lafını yutar. Bizimle oynama kumar. Ne oldu lan? Oyun oynarken şarkı söylemeyi hiç sevmiyorum. Bu arada turnuvalara ikinci dönem turnuvalar başlıyor. Nasıl izlediyorsunuz? Oynayabilir misiniz? Turnuvada! Gerizekalı. Turnuvada oynayabilir misiniz arkadaşlar? Sadece turnuvalar başlıyor da. Ben oynuyorum vallahi, bizim kadro açıklandı. İnşallah oynarım tabii aşk kuşku. Beni takip edenler de. <laughs> Oğlum üç saniye ne diyor? Oo, korktu. Ağlama.
Bak kertenkele otuz bir. Yeniden geldik. Bak konuşamıyorum ha. Evet arkadaşlar, bir günlüğüne Bakir Kertenkele otuz bir. Oo salak. Bir günlüğüne Bakir Kertenkele Bakir Bak Bakir Kertenkele otuz bir oluyoruz. Selamun aleyküm şarras. Şaka yapıyorum tabii ki, size demiyorum. Yerleşeceğim, gel lan buraya. Zort. Mimik bende, ses sende. Bir gün yok. Arkadaşlar mimik bende, ses sende gelsin istiyorsanız sekiz like gelsin. Lütfen, o kadar. Abicim altı yüz elli sekiz aboneyiz. Arasını. Oğlum bir like geliyor lan en fazla. Bir ayda beş görüntüleme, on iki görüntüleme. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel bir kanalız ya. Hiç videolarım izlenmiyor zaten. Bunu da izlemeyeceksiniz biliyorum. İzleseniz şaşarım zaten. İzleseniz şaşarım abi. Mesut Özil pası. Lütfen arkadaşlar izleyin ya lütfen. Lütfen sizi seviyoruz, tamam, saygımız sonsuz size de. Lütfen izleyin ya, Allah'a da mı saygı, saygınız yok ya. Abi! Arkadaşlar ben konuşmayacağım, yemin ederim dünyanın en mal kanalı olarak biliniyorum. Yemin ederim bu doğrudur. Oğlum. Arkadaşlar TikTok izleyenler varsa abone olup like at atabilir mi? Aa! Yettin ama. Oğlum. Ya! Hay hay hay, yenilmek istemiyorum. Abi bitti lan. Bitti. <laughs> Ah kalbim. Oh vücudum çok kötü. Arkadaşlar yenildiğim için ah, aşağıya tamdan aşağı vurup bir düştüm, böyle mermer uçları olur ya. Oraya geldi tamam mı, öldüm. Her like, her abone, her yorum bir geçmiş olsun. Çünkü yaralıyım. Oha tekliydi lan. <laughs> Zor. Bitch. Bitch. Ağzımdan yapıyorum, korkmayın kanka. Mimik bende, ses sende.
üç sıfır bu botmuş lan. Oğlum bu harbiden botmuş. Ay. Kafaya vurdurmaya çalışıyorum ama olmuyor. Oğlum. Mimik bende, ses sende. Zort. Aa, ne oldu lan Nikolay? Küfür mü ediyorsun sen bana? Sen bana söversin ha. Ben de seni böyle... Aa! Hay annene babana bacını karana kızını. Küfür etmedim kanka. Abi ben Baki Kertenkele otuz bir fanıyım. Beni izliyorsan seni çok seviyorum. Sempatiko fanıyım. Ümidi fanıyım. Ondan sonra Hasan Mustan fanıyım. Hasan abiye selam. Hep, hepsine selamlar var arada. Sizin fanınızım. O bir kızlar izliyorsa geçsin. Kızlar istiyorsa çıkabilir çünkü ben onu hiç sevmiyorum. Ben erkekçiyim. Aa, gol yedi baba. Ne ara sekiz üç oldu oğlum. Hayırdır? Hayırdır kızım sana? Bir. Bir. Abi Remzi Kamalak fanıyım. PES Sevenler Birliği fanıyım. Başka? Oğlum ben hep bütün YouTuber'ları fanıyım. Her Ruhi Çenet var ya, baba fanıyım. Ruhi Çenet'in fanıyım oğlum ben. Çakal fanıyım. Blok üç fanıyım. Başka? Ay, hepsinin fanıyım yani. Sizin de fanınızım. Ana! Arkadaşlar reklamda bir tane şey e, oyun vardı, onu yükledim. Ya bugün az sonra ya da akşam ya da yarın atacağım onu. Ana aldım la Joker'i. Joker'le oynayacağım. Joker, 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 Joker. O. Joker, Joker. Siz şöyle geçebilir misiniz? Oha! üç maç attım ve on dört dakika oldu. Ne diyorsun sen? Aa, birinciyim. Amatör ligde. Ama amatör lig üçte birinci. Gel gel güzelim. Hiç acımayacak. Ağlarım sana. Derman olacak derdimi. Derman bir derman da. Sen istedin lan. Oha, aynı Joker futbolcusu değil mi lan bu? Yemin ederim Joker'in abisi var bende, bak göstereceğim şimdi. Joker'in abisi var. Joker'in abisi var, ben yemin ederim Joker'in abisi var. Joker'in abisi gibi futbol oynamıyor mu? Joker'in abisi gibi futbol oynuyor mu?
E, Eagle beş fanıyım. Eagle, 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 Eagle. Eagle beş fanıyım. Ondan sonra oğlum ben küfür edenlerin fanıyım nedense. Sen, bu arada şeyin Eagle beşin Beşiktaş maçında bağırışı vardı. Seslerlerini nasıl ağlamış. Benim de Atletico Madrid Galatasaray maçında oldu. Atletico Madrid Galatasaray maçında oldu o da benim de. Şalay attı, Llorente kendi kalesine attı ya. Benim orada ses telleri anası ağladı. Ben ondan daha fazla bağırdım. Şey var ya, mahalle uyandı. Ne oluyor lan dediler. Şaka yok ha harbi. Komşular da ses tellerimin anası ağladı. Ya olmadı. Dur orada. Abi buz, abi adam buzluyken bile atamıyorum. Ne kadar malım. Hi. Hi. Hi, zor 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 zor. Lan Tayzana. Aha zor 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 zor. Bir bir mi? Oğlum yediyi bire benzettim. Benim Türkçemi... Ye sekiz bir ağlama. Bu maçı da yendik, o maçı da yendik, bu maçı da yendik, o maçı kaybettik. Reklam arası aşk kuşkular. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz.